İçeri girebilir miyim?
Bakmaya yüzün yok değil mi?
Resmi olarak benim evim artık.
Merak etme. Yeni eve bakarız. Çıkarız yakında da.
Çıkacaksınız zaten. Ama benim istediğim zamanda.
Ne zamanıymış bu?
2 gün vaktiniz var.
Delirdin mi sen? Biz 2 güne nasıl ev buluruz?
Bana ne? Benim sorunum değil. Çıkacaksınız evimden. Yoksa ben sizi çıkartmasını bilirim.
Sen nasıl bir insansın ya? Oğlun evladımı öldürdü. Sen evime gelmişsin. Beni sokağa atmakla tehdit ediyorsun.
Ben sana yalvardım değil mi? Hayatında hiç kimseye yalvarmamış bir insan olarak sana yalvardım. Yapma dedim. Çocuğumu benden almaya kalkma dedim. Gerçi alamadın. Alamazsın da zaten. Ama bana o yaşattıklarının da bir bedeli olmalı.
Bedeli bu mu? Bizi kış günü sokağa atmak mı?
Sana ömründe hiç görmediğin kadar para teklif ettiğim zaman o parayı alıp gitseydin bunların hiçbirini yaşamıyor olacaktık.
Defol evimden. Defol!
Bu ev benim evim. Ve 2 güne kadar çıkacaksınız. Eşyalarınızı toplamaya başlayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.